Ben İlşan Aydın, Nas Çanta'nın kurucularındanım. 1993'te İstanbul'a göç ettik. Abim bir çantacıda işe başladı. Ustalaştı 1-2 yıl boyunca. 1995 yılında beni de yanına çırak olarak aldı. Kendi yerimizi kurduk. Tamamen yerli bir çanta markasının olmaması bizi motive etti. Bu mottoyla 1995 yılında markamızı oluşturmaya karar verdik ve Nas Bag böyle doğdu. Türkiye'de bizden önce kendi markasıyla çanta işi yapan firma yok. Biz kendi markamızı kurarak Türkiye'nin ilk çanta firması da olduk. Çanta üreten ilk firması değiliz ama kendi markasını satan, yerli marka üreten ilk çanta firması olduk. Bizden önce ayakkabı firmaları, tekstil firmaları yanına 3-5 model çanta koyarak çanta üretiyordu. Ya da başka büyük markalara, yurt dışı markalarına üretim yapıyorlardı. Biz kendi ismimizle yerli bir marka olarak piyasaya çıktık. Bir boşluk vardı, onu gördük, onu değerlendirdik. Biz marka olacağız diye yola çıktığımız için insanların ayağına ürünleri götürmemiz lazım. İstanbul'un en önemli yerlerinde Bakırköy, Üsküdar, Çapa, Küçükçekmece mağazalar açtık. Fiziki olarak mağazaların kendi zorlukları var. Maliyetler açısından çok zorlamaya başladı bizi. Biz de e-ticaretle bu boşluğu doldurabileceğimizi gördük. Bu işi en iyi yapan firmaları araştırmaya başladık. Bize en uygunu Ticimax geldi. Ticimax'la çalışmaya karar verdik. Bütün Türkiye'ye o zaman ulaşabilmeye başladık. Ticimax'ı tercih etmemizdeki sebepler entegrasyon yapısının iyi olması. Kargo entegrasyonları olsun, pazar yeri entegrasyonları olsun, ERP entegrasyonlarımız olsun. Altyapıya önem veriyoruz. Altyapısı iyi olan firmalarla çalışıyoruz. Ticimax'ı da bu yüzden tercih ettik. E-ticareti ciddiye alıyoruz. Ciddi bir şekilde yapıyoruz. Bu da bizim motivasyonumuzu arttırıyor, vazgeçmiyoruz. Biz bunu Ticimax'la sağladık. Ticimax'ın 7/24 desteği sayesinde ekiplerimiz rahat ediyor. Ticimax'ın işi e-ticaretin geleceği.